Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir video çekiyorum. Bu videom arkadaşlar, bu videomda e, böyle bir e, lol bebek paketini açacağız. Kendimin yap, kendim yaptım. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar ses geliyorsa e, şeyden geliyor. İçeriden annem evi süpürüyor. Bu şekilde kendim yaptım dediğim gibi LOL e, Surprise paketi kendim yaptım ve içinde LOL bebeğin, bunun içinde LOL bebeğin eşyaları var. Ama hemen açtım arkadaşlar dayanamayıp. Bunun içinde de LOL bebeğimiz var. Ee, çok güzel bir, içinde ne olduğunu ben de unuttum. Üç tane LOL bebeğimiz var arkadaşlar ve hangisi vardı içinde tamamen unuttum. Kafa kalmadı bende de. Ee, unuttum tamamen. Bunu açacağız, göreceğiz. Neydi var? İçinde bir şey vardı, unuttum. O zaman arkadaşlar e, hemen bu paketimizi açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bu poşetimizi yolluyoruz. E, çöpe yolladık. Şimdi açalım, bunları bir kenara çekelim. Aa, içinden bakın paketlerimiz çıkmaya baş. Aa, burada bakın bir işareti var. E, bu işareti bu arada LOL Surprise paketindeydi. Kendim yaptım dediğim gibi. Bir paketini bir göstereyim size. İçindekilerine de bakacağız. Bu şekilde, bu şekilde LOL Surprise paketimiz. Bunda, bu da şurada bir kalsın. Bunu da yollayalım. Bu e, ilk başta böyle bir e, bar, yani LOL bebeğimiz için böyle bir e, LOL bebeğimiz nasıl biri? Burada yani gösterecek. Burada diyor ki saçı, bu saç arkadaşlar pek belli edemedim. Kendim yaptım. Dediğim gibi saçı parıltılı olacakmış. Galiba anladım ben. Burada LOL bebek paketimiz var. O LOL bebeğin eşyası. Şimdi buradan makasımızı alıp keselim. Şu yandan inşallah inşallah kesmiyorumdur onu. Allah, arkaya düştü. Gördünüz mü arkadaşlar, arkaya düştü. Neyse ben birazcık daha dikkatli olayım. Açılmadı. Gördünüz mü siz? Aa, burada gözüküyor arkadaşlar. Galiba altı, bakın. Altı gözüküyor. Yırtalım. Hemen bu LOL paketimiz bu arada. Ah, düştü bu arada LOL paket, paketimizi de bu şekilde yaptım. Ee, aa, altına bakın. Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde bir altı varmış. Bu burada kalsın. Bu. Bunlar çöp arkadaşlar. Bunları da yolluyoruz. Bu işaretimiz burada kalsın. Burada da bir tane daha paketimiz var. Bunu da keselim. Üstünde yazmıyor bunu. Aa, ben bunu kaplamışım arkadaşlar. Pardon, bunun içinde var. Böyle kaplamıştım. Bunları da yolluyoruz. Şuraya atayım.
Evet. Aa, bakın bu da bir LOL paketi. Bu şekilde bir LOL paketimiz var arkadaşlar. LOL paketimiz. Bunun içinde bu arada arkadaşlar çift taraflı bantla yapıştırdım içi dışı gözükmesin diye. Ama ben yanlardan keseceğim. Bu şekilde kesip. Bu arada çok güzel bir altı var. Bunu bu tarafa alalım. Bu işareti de bu tarafa alalım. Bunu da yollayalım kağıdımızı. Buradan keselim. Buradan da keselim. Biraz ses çıksın diye sırf böyle yatacağım bunu. Neyse arkadaşlar biz diğerine geçelim. Şurada. Aa! Arkadaşlar Barbie'nin tacı, ay LOL bebeğimizin tacı çıktı. Bakın bu şekilde çok tatlı bir tacı çıktı. Bunu da bunun yanına koyalım ve bunları yollayalım. Diğer paketimiz nerede bizim? Galiba arkadaşlar bizim iki tane mi paketimiz var? Heh, biri buraya gitmiş. Bu taraftaymış. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, e, bunu da bir kabın içine koymuştum. Bunu da yani bir kabın ses geliyorsa annem süpürge makinesini açtı. Bunun içine de bir kabı koydum. Bunun içinde ne vardı ya? Bu şekilde bakın ses geliyorsa annem evi süpürüyor. LOL paket, bakın ses geliyorsa LOL paketi. E, bunun içinde de ne çıkacak merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa annem yine dediğim gibi bir şeyler evi süpürüyor. Bunun üstü çıkabilir. Çünkü yani üst çıkmadı. Üstü mü olacak acaba? Bilmiyorum, ben de unuttum arkadaşlar. Parıltılı bir Barbie dedi. Açalım sizinle beraber. Açılmıyor ya. Açamadım bir türlü. Iı, bunların daha fazlasını çekeceğim ama illa sadece LOL değil. Aa bu yani illa bu arada arkadaşlar devamını çekeceğim ama sadece LOL değil. Böyle Barbie açılımı. Barbie açılımı var mı bilmiyorum ama arkadaşlar bu arada hastayım. Ama böyle bir şey yapacağız. LOL bebekleri mesela sizinle birlikte LOL bebek günlüğü hazırlayacağız. Barbie günlüğü gibi böyle LOL bebeklerin çıkartmalarını koyacağız ve sizinle birlikte LOL bebek günlüğü de hazırlamayı düşünüyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Ay, annem evi süpürüyor bu arada ses gelirse. Bu şekilde bir üstü var. Bence çok güzel. O zaman sizin de merak ettiğiniz gibi LOL bebeğimizi bence artık açalım. Bence güzel bir LOL bebek. Şuradan yanlardan kesmek istiyorum. Ses gelirse yine söylüyorum size. Annem süpürge makinesi. <gasps> Annem annem süpürüyor. Evi süpürüyor. O yüzden ses gelebilir. Annem bayağı bir her gün süpürmeye çalışıyor yani evi süpürüyor. Bu şekilde her tarafından yine de bir kesmek istiyorum.
Aa arkadaşlar çok güzel bir Barbie değil mi? Ay Barbie, ikide bir Barbie diyorum bu arada arkadaşlar. Ses gelirse yineden size bir özür borcum var. İçeriden annem ses çıkarıyor yani, bir şeyler yapıyor, temizlik yapıyordu. Bakın çok güzel. Hemen giydirmek istiyorum üstünü. Ses gelirse içeriden. Ay çok güzel arkadaşlar. Üstü bakın bu şekilde bir, bu arada size göstermedim. Barbie'mi size göstermedim, göstermedim. Hemen gö- Ay bakın yine Barbie diyorum. Kafa kalmadı bende. Lol bebek, lol bebek Ecrin, lol bebek. Tamam usta, lol bebek. Bakın siz de hiç Barbie diyor musunuz? Ben hep unutuyorum. Bakın bu şekilde mavi gözleri, böyle çorabı, bu şekilde çok tatlı bir lol bebek. Hemen bunun kıyafetini giydirelim. <clears throat> Biraz hastayım galiba. Bu şekilde. Bakın çok tatlı oldu. Bakın cidden çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu bence. Ben çok beğendim. Bence güzel oldu ya. Yani bu arada burada diyor ki arkadaşlar işte parıltılı dedi ya. Böyle saçı parıltılı galiba, bakın. Bu arada evet bunun saçı böyle parıltılı. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Ama saçı parıltılı. Çok güzel bir parıltısı var. Bakın şurada kamerada göstereyim. Biraz kirli galiba. Yok kirli değil saçı. Bakın bu şekilde çok tatlı güzel bir lol bebeğimiz ve saçı da çok güzel. Bu şekilde de tacı var. Var bir tacı bu ama ben lol bebeğe takmak istedim. Bakayım oluyor mu diye. Ay çok tatlı kalıyormuş ya. Ay bakın. Bence çok güzel bir lol bebek. Al bebek Allah çıktı. Biraz olmuyor galiba. Lol bebeğimizin kafası sanki biraz büyük. Biraz lol bebeğin kafamız, kafası büyümüş arkadaşlar. Ee, çok büyümüş kafası. Hmm, lol bebeğimiz kafası büyümüş. Evet arkadaşlar. Lol bebeğimiz de bu şekilde bir lol bebek çıktı. Bakın çok tatlı bir lol bebeğimiz oldu. Arkadaşlar bu videonun bu videomuz bu kadarlıktı. Çıkarayım şu tacını. Bu videomuz bu kadarlıktı. Bu arada lol bebeğimiz de cidden çok tatlı bu şekilde kıyafeti. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadarlıktı. Sizleri çok seviyorum. Ee, kanalımıza, bizim ailemize katılmak istiyorsanız abone olmayı, aşağılardan bir yerlerden abone olmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bakın lol bebek de diyecek şimdi. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.